Hepinize selam millet, benim adım Eren ve bugün FIFA yirmi iki oyuncu kariyerimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, hatırlarsınız en son bu kupa maçında kalmıştık. S C Cambuur'a karşı oynayacağız. Oranje Beker'de. Onun dışında ben oyunun save'lerini almamışım. Kusura bakmayın, almıştım diye hatırlıyorum ama almamışım. Sonuçlar farklı oldu görmüş olduğunuz gibi. Ajax iki sıfır diyor mesela. Onun dışında da diğer takım da iki sıfır diyor. Simulate sonuçları farklı oldu arkadaşlar. Mesela Vitesse'ye gene iki sıfır yenildik. O değişmedi. Cluj'u iki sıfır yendik. Bunlar değişmedi. Ee, bu sizlerle belirtmek istedim. Save dosyasını alamadığımdan skorlar farklı gözüküyor. Neyse, o zaman bölümümüzün ilk maçından başlayalım. Haydi bakalım maçta geçelim, neler olacak. Ve oyuncularımız sahaya gelecek. Genç Eren de geliyor sahaya. Bu arada vantilatörün sesi geliyorsa hafiften kusura bakmayın. Hava sıcak, kapatamıyorum. Diğer vantilatörümü kırdım galiba. Bir yere düştü çünkü. <laughs> Ondan ses gelmiyordu da bundan geliyor, kusura bakmayın. Neyse. Evet, görüntüde Eren on numaralı formasıyla maç reytingini dokuz virgül sıfır yaptı. Kullanıyoruz biz burada ve maç başladı Eren'in vuruşuyla. Eren güzel paslaşma. Carlson tekrar Eren. Eren Carlson paslaşması. Bu ikiliyi çok görüyoruz bu aralar. Eren kötü pas. Paulsen, Paulsen'in ara pası. Sol kanada Josten, Josten'in ortası defans uzaklaştırdı. Maulun, Maulun, Maulun vurdu. Kaleci Vindal. İlk dakikada Kamp ekibi atak yapıyor. A Z Alkmaar savunmasını zorluyor. Korner kullanıldı Maulun. Maulun Evjen uzaklaştırdı. David. David'in kafası şimdi Eren. Eren onu geçerse çok iyi. Eren pasını verdi. Sugawara, ondan tekrar Eren. Eren'den David. Eren David'den Klesi. Klesi'den Eren'e. Harika paslaşma, Eren vurdu, gol.
Eren Çevik zirvesi, oyunların adresi.
Eren Çevik attı.
Eren Çevik zirvesi, oyunların adresi.
A Z Alkmaar bir sıfır öne geçiyor. İki tane on numara var. David'le ikimiz on numaraya giyiyoruz. Bu videoda forma numaramızı değiştireceğiz. Yeni forma numaramızla oynayacağız, oynayacağız artık maçları. Çünkü sırf aynı forma numarası, yani maçta iki tane on numara gözükmesi benim canımı sıkıyor. Derken bir sıfır. Eren girdi, aldı topu. Ama topu fazla uzak. Stevens, Stevens'ın vuruşu. Paulsen şimdi. Paulsen, Holtmerkers'ın pası geçti mi geçmedi. Kaleci Vindal. Ondan Frankes. Frankes Vindal'a çarptı top. Değişik olaylar. Ne yapıyorsun Vindal? Buradayım. Klesi Eren istedi. Eren kafa vuruşuyla indiremedi. Derken girdiler, aldılar topu. Şimdi Eren son saniye bıraktı Carson'a. Tekrar Eren. Eren'den David'e. Tekrardan Eren istiyor. Eren'e geçti o top. Eren offside mı değil? Offside.
Şimdi baskı var. Eren ne yaptın? Oha! O nasıl ayak lan? Öyle bir ayak atışı mı var? Şimdi kontra atak. Ultkers Jos, Ultrgis Jo, Malum. Holdmakers. Şu Paulsen'in şut kaleci Vindal. Eren oynadı. Eren'le Carlson oynayamadı. Gullit. Paulsen. Ultkers de Buyuk'a girdi. Carlson. Şimdi Eren. Eren önü bomboş. Önü bomboş Eren'in. Eren'in önü bomboş. Eren. Çekti topu. Vurdu, kalecinin üstüne vurdu ama. Çok kötü vurdu, çok. Bu ama şimdi Eren Çevik. Eren o kaç, o nasıl pas Eren, gözünün yağını yediğim yani. Kontra atak Wijndal, onun pası David, oradan Eren, Eren'den Carlson'a, Carlson'dan David'e, David, David, Eren istedi, Eren o noktaları sever, vurdu kaleci Stevens, korner içeride. Korner kullanacak A Z Alkmaar Carlson'la beraber. Carlson korneri kullandı, kafa vuruşu David vurdu dışarıya. İkinci gol geliyor da. Stevens. David karşıladı. Saylia, Justin, Evjen girdi, aldı topu. Klesi, onun pası. Eren, orada David mi Carlson, Carlson, Carlson vurdu, Eren'in asisti. Eren Çevik bir gol bir asistlik, harika performans sergiliyor kupada. iki sıfır öne geçiyor A Z Alkmaar. Burada Eren Çevik Carlson işbirliği ve Carlson da topu bitirme kalıyor sadece. Dakika otuz sekiz. Eren, Eren'in baskısı sonuç getirdi. Şimdi pası Carlson. Ama batırdı ya. Evliyan batırdı abi. Paulsen, onun pası Ult, Ultkirs. Şimdi Malun. Malun'un pası Justin. Justin'dan Malun'a. Malun vurdu, kaleci Windal. Windal çok güzel uzandı. Çok güzel çıkardı onu. Şimdi Malun'un korneri. Windal. Bana atabilirsin. Bana atabilir. Bak buradayım, at artık. Sen atana kadar adam geldi tabi. Şimdi kırk beş artı bir verildi. Eren. Eren'den Carlson'a çok güzel pas. Carlson. Carlson. Şimdi Eren. Oradan vurdu. Kaleci Stevens. kırk beş artı iki. Korner kullanıldı. Paulsen uzaklaştırdı ve maçlar ilk yarıda bit-, burada bitecek. İlk yarı A Z Alkmaar iki, S C Cambuur sıfır. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Eren Çevik görüntüler. Bir gol bir asistlik performans sergiliyor. Kaleci, kaleciyle sohbet ediyor burada.
Evet, geliştirilmiş, geliştirilmiş görevimizi de yapıyoruz. Haydi bakalım geçelim ikinci yarıya. Ve ikinci yarı ilk oyuncu değişikliğiyle başlıyoruz. Abokal geliyor, Rejindars çıkıyor. Maulun, Paulsen, Maulun, Eren baskısı sonuç getirmedi bu sefer. Sugawara, Evcan, Abuakal, Eren, onun pası David. Tekrar Eren, onun son saniyede ayak koydu. David, harika paslaşma. Carlson, Carlson içeri doğru orta, defans kafayla uzaklaştırdı. O topu alabilir miyiz? Alamadık, aldık. Eren şimdi gördü Carlson'u. Carlson, Eren. Eren'in önü vurdu, defansa çarptı. Eyvah. Atak geliyor şimdi Breş, Breş. Breş. Onun ortası Maulun vurdu. Dışarıya, güzel. Vindal, Eren istedi. Eren indiremedi. Ama Frankes'ten güzel müdahale, faul yapıyor. Ne alakalı? Frankes faul yapmadı ki. Saçma. Hotmakers. Hotmakers baraja çarptı. Eren kafası Carlson. Ondan David'e. David'den kim o? Abo Abukal. Abukal Eren'i istedi. Eren Eren ah be. Şimdi bir ara pası. Breş. Onun pası Evcan. Klesi. Klesi Eren istedi. Eren kafayla müdahale yaptı. Abukal. Onun pası Klesi. Tekrardan Eren'e. Ama yani batırma abi. Yani düzgün at şu pası ya. Batırıyorsun ha. Ş- çıktı o Taço. Oha, son anda oyun alanını tuttu Breş derken defansın müdahalesiyle top taca çıkıyor. Şimdi Terhe'yi de. Terhe'yi de Vişindal. Güzel müdahale. Eren pas istiyor. Eren aldı, verdi pasını. Klesi, Klesi Eren istedi. Eren David'e oynadı. David'den Eren'e. Eren önü bomboş ve harika bir gol. Saplamaya devam ediyor. Kupa, lig fark etmez Eren için. Konferans ligi de fark etmez. Harika vurdu topa. Da, e, burada daha fazla gidemeyeceğini anladı. Yorulmuştu çünkü. Direkt vurdu. Direkt üst direkten topa ağlara gidiyor. Dakika yetmişte üç sıfır öne geçiyor A Z Alkmaar. Eren'in baskısı sonuç getirdi. Eren. Eren bir bu rakibini de geçti. Önü bomboş. dört geliyor. Hat-trick geliyor. Hat-trick geliyor.
dört sıfır oluyor. Hat-trick geliyor Eren'den. Eren taraftarının yanına gidiyor. Bununla beraber futbolcular ve taraftarlar taraftarlarını kutluyorlar. Eren'i kutluyorlar. dört sıfır. Çok basit bir gol oldu. yetmişte gelen golün ardından dakika yetmiş üçte Eren golü atıyor tekrardan. Jostin Vitre'den güzel müdahale. Şimdi Klesi. Klesi'den Eren'e. Eren çekti topu. Eren, Eren, Eren. Oğlum müdahale yapsana. Kim o? Taç bizden. Abukal, onun pası Klesi. Abukal tekrardan Klesi. Eren istiyor. Eren şimdi. David. Eren. Oradan vurur ve gol.
Eren Çevik zirvesi oyunların adresi.
Nereye gidiyorsun lan?
Eren Çevik zirvesi oyunların adresi.
Eren yargı dağıtmaya devam ediyor. beş sıfır oluyor. Yani çok kolay artık bunlar Eren için. Çok kolay. Dakika seksen. beş sıfır. dört gole katkı sağlıyor. Bir tane daha asisti var. beş gole katkı sağlıyorum bu maç. Alabilirim. Seviyeyi merak edenler için dünya klasında oynuyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi Eren. Eren çok kötü. Olmadı. Çerçeveyi vuramadım bu sefer. Yalnız oyuncum da çok yoruldu ha. Tutalım onu. Helal bizden ama taç. Bizden. Aha Klesi şimdi Eren. Evcan. Eren. Onun pası Klesi. Vur lan. <laughs> Altıncı gol geldi. altı sıfır altı. Eren'in de asisti var golde. Ve Klesi de taraftarlara gidiyor. altı sıfır altı altı. Hop. Eren ayak atamıyor ya rakibe. Oyuncum ölmüş benim. E maç da bitecek zaten. altı sıfır kazanıyoruz. Harika maç. dört gol, iki asistlik bir performans sergiliyoruz. Ve gene maçın adamını biz alıyoruz. Ve taraftarlarımızı selamlıyoruz. Evet, geçelim şöyle buraları. Şey merak ediyorum, toplam verimimiz kaç olmuş? Hani biliyorsunuz save almadım maçları simulate ettim. Simulate ettim maçlarda gol attım mı? Ona bakacağım şimdi. Ee, altı sıfırla son, çeyrek finale kaldık Orange Beker'den. Onun dışında e, yirmi üç gol, yirmi üç maçta on sekiz gol beş asist yapmışım. İyi bir performans sergilemişim. Bu maçı simulate edeceğiz. Şöyle simulate et diyeceğim. Bakalım kaç kaç bitiyor maç. iki sıfır kazanıyoruz. Çok iyi abi. Bizim yerimize Pavlidis girip iki tane gol atmış. Bir dahaki maçı da simulate edeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Ee, şöyle antrenmanımı yapayım abi. Bu maçı da simulate ediyoruz.
Şu şekilde. Golüm var mı bu maç? Bu maçta golüm var. Bu maçta golüm var. atmışım. En azından gol atmışım. İşte bu. Tamam, şimdi numaramızı değiştireceğiz. Forma numaramızı değiştireceğiz. on üç, on, on bir yapasım var. Şöyle bir Aralık ayına gelmişiz bu arada. Aralık ayı iyi Aralık aydır. Tamam. Önümüzdeki bölümde yüksek ihtimalle Konferans Ligi maçı, şey, son, son on altı maçını oynayacağız. I, ı, bir saniye. Buradan mı yapıyorduk? Yok. Boşta olan forma numarası hangisi? Şöyle toplam overall'lara bakalım. Forma numaranı görebiliyoruz mu? En iyi yüksek overall oyuncu benim. Carlson da burada. Sugawara, sağ bek. Davis var M O'da. Ee, şuradan yapıyorduk sanırım. yedi numara. Ben yedi numarayı almak istiyorum. Tamam, ilerleyelim bakalım. Ve Ocak ayına gelmişiz. Ocak ayındayız. O zaman konferans ligi maçımız bu bölümde mi son on altı? on üçte ben olduk bu arada. Ee, dört tane beceri puanı geldi. Ben bu beceri puanlarını biliyorsunuz şuta harcıyorum artık. bir iki bir iki. Tamam. Kaç şutum var? yetmiş dört şutum var. Şimdi takvime bir bakalım. Bun, e, şu, bunları simüle edip şu maçı ve P S V maçını oynayabiliriz bu bölümde. Evet, Fortuna maçı. Hızlı simüle dedim. Bakalım kaç kaç bitiyor maç. bir sıfır kazanıyoruz David'in golüyle beraber. Çok iyi. Nice. Evet, Cambuur maçı kupada altı sıfır yenmiştik. Burada ligde kaç sıfır yeniyoruz? Ligde sıfır sıfır bitiyor maç. Garip. Şimdi Feyenoord maçını oynayacağız. Şöyle çeyrek final Feyenoord maçı. E, antrenman yapamıyorum. Şu Feyenoord maçında antrenman yapabileceğim sanırım. Evet, haydi bakalım geçelim Feyenoord maçına. Ve or Eren Çevik'i görüyorsunuz. dört golüm varmış. Oranje Beker gol kralıymışım. Kupa, burada bile gol kralıyım. Her yerde gol kralıyım. Ve e, birazdan sahaya da ineceğim. Feyenoord taraftarını görüyorsunuz burada. Takımını destekliyorlar.
A Z en Feyenoord.
Evet, burada da maç reytingini on virgül sıfır yapı tercih ediyorum. Ve maç başlıyor. Linsen, Hartjes, onun pası Arsun, Eren girdi aldı. Eren, Eren geç çekti topu. Eren dakika bir gol bir mi? Yok. Kalecinin üstüne vuruyor. yedi numaralı formasıyla. Trauner onun pası. Geri Tuara, Bijlow, Bilo. Aurnes onun kafası. Tierney Eren'e çarptı. Top bizde mi? Onun o topu nasıl alamadınız ya? Kontra atak şimdi Aursen'in havadan pası. Kim o? A, içeri doğru orta. Mertus indi. Vindal. Klesi Eren. Eren'in ara pas geçti mi havadan pas? Geç, geçmedi Sinisterra.
Sinisterra. Onun pası Hendricks. Hendricks. Ortaya açtı Hendricks. Wijndal karşıladı. Arnis. David. Eren. Eren'in pası. Offside yok. Reijnders. Onun pası Carlson. K- Klesi. Şimdi Eren istiyor. Sugawara yetişemedi topa Klesi'nin arabasına. Trauner. Ali Erza. Eren aldı o topu ya. Ben alırım bu topu.
De laatste verkeersinformatie.
Alamadım. Ama Wijndal aldı.
Rijdt knooppunt Driebergen is inmiddels opgelost.
Frankies Eren'i düşündü. Eren indirdi.
Ik herhaal, de file is opgelost.
Sova. Sova Eren'i düşündü. Eren. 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 Eren vurdu ve gol.
Eren Çevik zirvesi oyunların adresi.
Üst direk Arsi bir de yere çarptı.
Eren Çevik zirvesi oyunların adresi.
Mikrofona vurdum, kusura bakmayın. Arsi bir de yere çarptı. Ha, gene geçen kupa maçındaki gol gibi güzel bir gol izledik Eren'den. Direkt artı gol. Bir, bir, bir onun yapabileceği bir şey yok. Dakika yirmi bir sıfır A Z Alkmaar öne geçiyor. Sinisterra iki maçta beş gol atmışım. Ey maşallah. Nazar değmesin. Baset. Linsen. Linsen'in pası Sinisterra. Sinisterra rakibi geçemedi. Sugawara. Klesi. Klesi pası geçmedi. Klesi topu kaybetti. Belliydi böyle bir şey olacağı. Baset'in de ortası, bir şut geldi, topu ağlarda gol. Linsen. Feyenoord beraberliği yakalıyor A Z Alkmaar karşısında. Şimdi Eren Çevik'le santra yaptı. David Sarayı'nın az önce oyuna girdi. Baset. Linsen defansımızın müdahalesi. Eren şimdi. Eren döndü, verdi pasını. Al oğlum. Ya niye vurdun? Gitsene ya. Salak bu Chris ya. Niye vurdun abi? Ben şut çek demedim ki sana. Stone. İçeriye doğru açtı ortayı. Baset onun Klesi şimdi. Klesi de vaziyet yani. Aha. Ben koşamıyorum arkadaşlar. Sova. Yani Sova batırdın Sova. Bütün poz bütün atağın içine sıçtın, bir de şimdi gol yiyeceğiz senin yüzünden. <gasps> Kaleci Vindal, aslanım benim be. Al lan, ah be, geçmedi.
Dan zijn we alweer bijna toe aan de extra speeltijd.
doksan artı iki verildi.
Die bedraagt twee minuten.
Hayır ya. Ya hayır ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bize verilen birçok golü atamadık. Ve kupadan eleniyoruz ne yazık ki. Kupadan eleniyoruz çeyrek finalde. Oranje Boker'i alamayacak Eren Çevik. Konferans ligini alırız. Konferans ligini her maçı kazanacak değiliz. Görüntüde Eren üzgün. Ersin üzgün. Burada ilk golümüz. Güzel goldü. İlerleyelim. iki bir yenildik ve kupadan elendik abi. Oranje Beker. Feyenoord'da güçlü takım. Yani normal. Ee, P S V maçı var. P S V maçını da önümüzdeki bölüme bir sonraki a, oyuncu kariyeri videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.